Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Yasin. Bugün e, sabah erkenden geldim aşağıya. Bir bakayım ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye bakmaya. Hmm, yumurtlamış. Şöyle göstereyim tekrar. Yumurta toplayacağız bugün. Bizim de e, öbür kümeste yumurta yok, sadece bunda var. Daha yeni yapmış galiba. Bilmiyorum. Şu folluğu boşaltıp içine kum dolduracağım. Toprak yani. Daha iyi olur. Şu aralara falan bakayım, buralara yumurta saklayabiliyor. Var mı yok mu diye. Ben göremiyorum. Kameradan bakayım. Yok. Evet arkadaşlar, bu işte böyle günlük olsun. Ee, sabahlık video olsun diye çektim. Yani çekeceğim. Kanalımı boş durmasın. Arkadaşlar dün çok kötü şeyler oldu video çektikten sonra. Horozu saldım bahçeye. Ka- yan komşunun evin çatısına uçtu. Ondan sonra e, bizim duvara geri geldi. Yan bahçeye, yan bahçeye girdi. Oradan tekrar çıktı duvara. Bir şekilde oradan bahçeye geçirip yakaladım. Yani yakalayamasaydım gidecekti. Hı, İbi neden böyle ya? Mamuzları çıkmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar hastayım bu arada, sesim ee, o yüzden kötü geliyor. Şöyle yumurta. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atın.